Evet arkadaşlar. Tekrar merhaba. Önce konuştuğumuz şeylere beraber bakalım. Bugün bir hayal dünyasında bir eylemimiz olacak. Onu konuşalım. Evet, yaptığımız tarih 14 Nisan 2023 tarihli yayın. Şu anda 24 Nisan'dayız.
<coughs> Peki neler olabilir? Önümüzdeki dönemde konuşalım. İskonto bölgesine inebiliriz. Dolar grafiğimiz onu gösteriyor. İskonto bölgesine inersek burada bir alım yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da şansımızı deneriz, bekleriz. 7000 puana gider mi diye. Zaten 4000 puanlara gelirse TL cinsinden dibinde bulur yani. İkinci bir ihtimal şurası arkadaşlar. Şu dip. Bu dibi görmeden hani burada her seferinde alım yapıyorlar ya, bakın 1, 2, 3, 4, 5 defa. Bu dibi görmeden yani 4760'lardan yukarı saldırma ihtimali var. O zaman buraya da bir miktar alım yazarız. Burada alamadığımız malı, yani iskontoya gelmezse burada alamadığımız malı yol üstünde bir yerde tamamlarız. Ondan sonra da hedefimizi bekleriz. 7400'lere kadar beklemeyiz arkadaşlar. Atıyorum 7200'lerde, 7100'lerde.
Evet, bunun oranlarıyla ilgili nerede konuşmuşuz? Ona da bakalım. Çok zamanınızı almayayım. Oranlarını da konuşmuştuk arkadaşlar. Ona da bakarsınız, inceleyin olmazsa. Demiştik ki 13 birim 4760 civarı, 4740 civarı demiştik. Ve oralara geldik yani şu anda 4700 okunuyor. Buradan artık yavaş yavaş konuştuğumuz 13 birim malı koyabiliriz. Perakendeciler fena durumda değil. Turkcell, Türk Telekom fena durumda değil. Pozisyon öncesi alınabilecek şeyleri bunlar olarak bahsetmiştik arkadaşlar. Bunlar arasından gözümüze kestirdiğimizi, ortalamalara yakın olanları, mesela 20 günlük ortalamasında olabilir. Mesela Eczacıbaşı İlaç 20 günlük 50 günlük ortalamalarında olabilir. Bununla da ilgili sonra bir konuşalım arkadaşlar. Evet, Koç Holding yine yakın 20 günlük ortalamasına olabilir arkadaşlar. TAV Havalimanları, evet mesela bu almak için çok doğru bir yerde değil.
Anadolu Efes yine 20 günlük ortalamasına yakın. Bunlar arasından seçilebilir. Tabi beğendiğiniz başka senet varsa bakın, ortalamalarına yakın olanlardan alın arkadaşlar. 20 günlük, 50 günlük ortalamalarında, hayal dünyasında diyorum. Bugün eğer şey olarak düşünüyorsanız, tekrar pozisyonlanacak yer olarak düşünüyorsanız, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz. Evet, buradan aşağı gitmeye devam edecek miyiz? Büyük ihtimalle edebiliriz arkadaşlar. Şurada 20 günlüğü de ziyaret edebiliriz. Bunları konuşalım. Yani buralardan şu 4670 arkadaşlar. Buralardan 20 günlüğü bir ziyaret edebiliriz. Oradan tekrar aşağı gelebiliriz. Yahut direkt aşağı devam edebiliriz. Her iki durumda da yüklü alım için iskonto bölgesini beklememiz lazım. Vermiş olduğumuz oran 200 şeyde binde 13 birim arkadaşlar. Yani burada maliyetlenmesi, kademe yapılması gereken miktar. Eğer 1000 TL'niz varsa 200 TL'si borsada, 200 TL içinde 13 birim maliyetlenme. Yani bu 167 birimi artık kaça çıkaracağız arkadaşlar? 13 daha eklerseniz. 13 daha eklerseniz 180 birime çıkaracağız. Hedefimiz 200 birim, 250 birim arası bir yer. Yani iskontaya gelirse 210'a falan çıkartırız. Daha da aşağı 4000 puana gelirse 250 birime kadar çıkartırız arkadaşlar. Yani düştükçe almaya bakacağız. Ortalama yapmak isteyenler için de 20 günlük ortalamasına geldiği zaman, biraz üstüne geldiği zaman bu koşuda eğer yukarı doğru bir toparlanma olursa 50 günlük çalışır. 50 günlük de verilebilir. Sonra daha aşağıdan tekrar maliyet yapılabilir. Bu böyle. İkincisi, Eczacıbaşı İlaç'la ilgili bir şey yayınlamıştık. Fikir. Ona beraber bakalım. Arkadaşlar bu şimdi dedik ki alım ve ekleme için OCHL 420 günlük ortalama kullanılabilir. Yani bu buradan alınır diye bir yayın değil arkadaşlar. Bu 20 günlük ortalamasına geldiği zaman artık bunda maliyet yapılabilir. Hedefte 49 lira olur şeklinde. Soran arkadaşlarımız olmuş. Orada 4 çizgi var, 5 çizgi var nasıl diye.
Şimdi EMA'yı açtığınız zaman, şu 50 günlük EMA, EMA'yı açtığınız zaman ayarlarda 20 gün uzunluk, kaynak OHLC 4. Belirginleştirmede de Simple Moving Average ve uzunluk 5 şeklinde seçiyorsunuz arkadaşlar. Size bir ortalama çıkartıyor. Bu 20 günlük ortalamasında, yani buralarda maliyet yapılabilir. Daha aşağı gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. 28.70'lere kadar gelebilir. Ama yani zaten burada 35 liradan al şeklinde bir tavsiye değil bu. Dediğim gibi altta yazıyor. Alım ve ekleme için 20 günlük ortalama kullanılabilir demişiz. Yani 20 günlük ortalamasında al deniyor zaten yani. Daha neden bunu böyle söylüyoruz? Çünkü yani bir stop zaten burada. Yani hani buna normal şartlarda buradan aldığınız zaman burada stop olabilirsiniz. Uzun vadeli beklerim diyorsanız stop burada. Çok derin bir stop değil yani. Çok zarar göreceğiniz bir stop değil. Ondan sonra bunda da böyle bir hikaye var. Genel olarak alım yaparken arkadaşlar ortalamadan çok uzak yerlerde alım yapmayı tercih etmiyorum. Yani 20 günlük ve 50 günlük ortalama dışında olan bir senet, yani çok uzaklaşmış senetlerde alım yapmayı tercih etmiyorum. Çok çok güvenmiyorsam senede. Yani hani uçacak gidecek diye güvenmiyorsam 20 günlüğün üstündeyken, en kötü 50 günlüğün üstündeyken ideal alım yapılır arkadaşlar. Öyle yani bu ortalama aradan çok uzak yerlerde. Yani şurada alım yapılmaz yani. Bu her şey için geçerlidir. Yani gelmiş 20 günlük ortalamasından çok uzaklara, buralarda alım yapmak artık risklidir. Burada alırsınız, tamam mı? Ondan sonra düşmeye devam ederse o bir şekilde o bölgeyi tekrar ziyaret eder. Yani size çıkmak için bir fırsat tanır. Ya da geldiniz işte şurada alırsınız 20 günlük ortalamasında, çıktı gitmedi, gidemedi, tekrar gelir 20 gününe, burada stop olursunuz, 0'a 0 çıkarsınız. Ya da burada aldınız diyelim arkadaşlar, düşer, tamam düşsün, geri yine o bölgeye yakın yerlere gelir ve orada verirsiniz eğer çok istiyorsanız. Yani ortalamalardan uzak yerlerde alım yapmamak lazım. <clears throat> Bu en basit yöntemidir. Daha farklı yöntemleri de var. Yani ama küçük yatırımcı zaten ne kadar mal alacaksın? Hani VRVP ile giren var, şeyle giren var, VWAP'la giren var, VWAP 20 ile giren var. Ama onlar büyük pozisyonlar için arkadaşlar. Şeyler için yani Normal pozisyona girmek için arkadaşlar 20 günlük ortalamalar, 50 günlük ortalamalar idealdir yani, onu söyleyebilirim. Evet. Burada yeşil gördüğünüzde aldanmayın. Şu anda bugün vade dönüşü var arkadaşlar. Bu senetlerin hiçbir normalde yeşil olmaması lazım. Şu an izleme listesini açalım. Mesela Türk Telekom eksi %2'de arkadaşlar şu anda. Artı %2 değil yani. Artı %1 değil. Bu vade dönüşü olduğu için böyle. Yani yeni vade açılıyor bunlar. Nisan vadesi açıldığı için bunlar artıda gözüküyor. Aldanmayın. Şu an piyasamız eksi de arkadaşlar. Aşağı yukarı eksi %1.60'lardayız. Buralar ilk minik maliyetlenmek için fena bir bölge sayılmaz. 20 günlüğümüzün de bayağı altındayız yani. Yani 20 günlüğe dönüp orada bir al sat bile yapılabilir. Daha önce girdiğimiz yerde bunun biraz yukarısı 4850 idi. Önceki maliyet bölgelerimiz belli. Şurada bir al sat yapmayı başarmıştık. Onun dışında zaten maliyetlerimiz belli arkadaşlar. Borsa ile ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok bugünlük. Şimdi Kenya şilinin de büyük fırsat demiştik arkadaşlar. Burada pozisyonlanma yapan arkadaşlar zaten takip ediyordur. Söylediğimiz tarihten itibaren istikrarlı biçimde yükselmeye devam ediyor. Henüz devalüasyon olmadı fakat %2.75 falan bir artıdayız söylediğimiz tarihten. Forex piyasasında 10 kaldıraç işler arkadaşlar. Şu anda %27.50 kârdayız söylediğimiz yerden itibaren. Yani 4'te 1 yapıyor ve ne kadar sürede? İşte 30 Mart'ta söylemişiz. Şu anda 28 Nisan, bir ayda %27, bunda da kârdayız. Hiç fena bir kazanç değil. Bu yayınımızı da seyredebilirsiniz. Ve günlükçülük nasıl yapılır konulu bir şeyimiz vardı.
Evet arkadaşlar.
Onda da demiştik ki onu da konuşalım.
İçinde Nespresso lezzetiyle başlayan yeni.
Bu swing trade'de arkadaşlar hareketler değerlenen şirketler 0.5'e düzeltme yapar.
Evet.
Yani şu hikaye ne arkadaşlar?
Nerede bu?
Bunun adı 52 periyotta da pardon 26 periyot.
Vade konuşmuştuk. Heh, evet.
Daha geride herhalde. Orta vadeli trendim var. Evet, 26 periyot vermişiz arkadaşlar ona da. Bakalım buradan 26 periyot nereye geliyor?
26 periyot. 9 günden koyacağız. Evet, yani aşağı yukarı 27 Nisan 3 Mayıs arası günlerde biraz illaki kayacaktır. Bu orta vadeye kaç periyot vermiştik arkadaşlar? Orta
Evet, 27 Nisan 3 Mayıs arası demiştik arkadaşlar. Fiyat olarak belirttiğimiz yerler buralarda. Şişeye bakalım neredeymiş. Duruyordur inşallah. Üzerindeki şeyler işaretlediğimiz. Heh, aynen duruyor. Evet, 27 Nisan 27 Nisan'da dediğimiz 38,5 lira bantlarına gelmiş arkadaşlar. Buralarda ikinci maliyetlenme yapılmalı. Günlükçülük için konuşuyorum. Hayal dünyasında konuşuyorum. Bunların oranlarını vermiştik.
vadeye de 32 liralar. 52 periyodu. Evet, 26
Oran olarak da 10 10 20 demiştik arkadaşlar. Burada artık ikinci bir 10 daha var. Şuradan açalım. Yani bir 10 burada yaptık. Bir 10 da burada yaptık arkadaşlar. <clears throat> Eğer gelmesi durumunda bir 20 de 31 liralarda yapacağız. Bakalım ne olacak. Ondan sonra da Temmuz'dan itibaren artık yükseliş koşusu başlarsa o esnada da işte arkamıza yaslanıp pozisyonları izleyeceğiz yani. Onunla ilgili de sonra bir video daha çekeriz. Yani aşağı yukarı söylediğimiz periyotlarda ikinci maliyetlenme bölgemize geldi. Şimdi bakacağız işte buradan bir 26 gün içinde de üçüncü maliyetlenme bölgemize gelir mi? Tarih nerede? Tarih aralığı 50 kaç demiştik? 56 gün mü vermiştik orta vadeye? 52 mi vermiştik? Neyse yani aşağı yukarı Haziran ayı gibi falan da söylediğimiz yerlere gelirse 3. maliyetlenmemizi yapacağız. Ondan sonra da bakacağız. Bununla ilgili tekrar bir video çekmeye gerek var mı bilmiyorum. İkinci maliyetlenme bölgesinde diye. Şeye göre de değerlendireceğiz. Bununla ilgili yayınlarımız biraz daha eski arkadaşlar. Nerede? Şuradan kanalımız diyelim. Videolar diyelim.
Banka, borsa, Kenya, günlükçülük diye bakmamız lazım sanırım. Ha, günlükçülük 3. Günlükçülük nasıl yapılır? 2, 1.
Var.
Neyse, yani burada belirttiğimiz şeyleri
İlmeği buradan tuttuktan sonra oğlum bunları ilmek ilmek öreceksin. Tamam mı?
arada reklamlar çok çıkıyor arkadaşlar,
Tamam.
Tam bizim söylediğimiz seviyeler bakın.
kusura bakmayın. Evet, yani bununla ilgili yayınımızı zaten 2 ay önce yaptık arkadaşlar. Hani değerinin belli yerlere geleceğini söylemiştik. Oralara doğru geliyor. Bu yayını izleyebilirsiniz başından sonuna kadar. Ondan sonra da hani maliyetlenme bölgelerinin nasıl seçildiği, nasıl tercih edildiğini de takip edebilirsiniz. Yani burada bir bakalım. Bizim istediğimiz yerlere gelecek mi? Gelmezse şu anda zaten ciddi anlamda şey oluyor. Yani hani artı mal da oluyoruz. Nakitimiz kenarda duruyor. Koşuyu yapması durumunda hedef belirleyip hedeften çıkacağız. Olay bu kadar basit. Vadeler önemli. Yani ben Haziran'da bir dip görüleceğini düşünüyorum. Haziran ayından itibaren tekrar vadelenir. Oradan da bakalım neler olur, neler yapılır konuşuruz tekrar. Evet. Altın aynı şekilde. Kripto paralarda bakmadığımız uzun süredir neymiş vaziyet bakalım. Bitcoin. Yani bu da 20'liği kaldıralım. Burada bir şey ifade etmez. Kripto da yerinde takılıyor. Takılsın bakalım. Yani buralarda tıngıldaması sıkıntı. Bu bölgeyi terk ederse iyi olur. Etmezse bakalım şurada bir kanal açarsa tekrar konuşuruz. Ama daha bunu konuşmak için de erken. Piyasaların konsolidasyonu dönemleri yani. Bakalım neler olacak. Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ne için yayın yaptık? Dedik ki daha önce şu tarihlerde fiyatımız buraya geldiği zaman bir ara maliyetlenme yapacağız demiştik.
Bugün de hayal dünyasında artık çok aslında dediğim gibi şimdi eğer biraz daha şeyseniz, açgözlüyseniz buralara kadar taşıyabilirsiniz. Şu kırmızıyı kaldıralım. Buralara kadar taşıyabilirsiniz. Normal şartlarda TL cinsinden şuradaki dibine görür arkadaşlar. Ama yani çok da şeye gerek yok, heyecana gerek yok. Ara maliyetlenme yapıyoruz zaten. Hani gireriz koyarız, giderse yukarı bakarız. O zaman şöyle yapalım. Şunu da kaldıralım. Şuradan da işaretleyelim ki ilerleyen yayınlarımızda orada bulunsun. Şöyle yapalım. Saati günü her şey belli olsun diye yapıyorum ki arkadaşlar. Yarın öbür gün izlenildiği zaman taşıyamadık ya. Ve çekil bakayım buradan. Şöyle işaretleyelim. Yarın öbür gün lazım olduğu zaman bakarız yine tekrar beraber. Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.